Merhabalar sevgili dostlar, ASVA Portal'a hoş geldiniz. Profesyonel bir trader olma yolunda bu videomuzun içeriği Price Action ekolünde swing yapılar olacak sevgili dostlar. Price Action ekolünde swing yapı nedir, ne değildir? Bunlara değineceğiz, anlamaya çalışacağız ve marketi biraz daha iyi okumaya başlamış olacağız sevgili dostlar. Hazırsanız gelin vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Swing yapı arkadaşlar çok basit olmasına rağmen çok da karıştırılan bir kavram olarak karşımıza çıkar. Aslında baktığımızda marketin hikayesinin bir parçasıdır diyebiliriz. Marketin fiyat hareketlerini yaparken oluşturduğu hikayedir diyebiliriz. Burada baktığımızda herhangi bir grafiği açıp baktığımızda fiyatın satıldığını, yük aldığını, renkli satılan mumların, e, alıcı mumlarının olduğunu görürüz. Ama baktığınızda karışık gibi görünmüş olmasına rağmen marketteki her bir hareketin aslında bir anlamı vardır. Satıldığı yerlerde olsun, destek bulduğu yerlerde olsun bütünüyle belirli bir e, sistem içerisinde hareket eder ve bu sistemin e, bir yapısı, bir şablonu vardır. İşte swing yapıda arkadaşlar bu e, kavramın, yani fiyatın hareket ederken kullandığı yapıların, çizdiği yapıların oluşumuna denir. Yani fiyat hareket ederken belirli bir yol haritası oluşturur ve bu yol haritasına da biz swing yapı deniriz ve bunların üzerinden yorumlamalar yaparız sevgili dostlar. Nerelerinin destek olabileceğini, nerelerinin direnç olabileceğini anlarız. Swing yapı nedir, ne değildir? Bunu şimdi detaylı olarak inceleyelim sevgili dostlar. İsterseniz öncelikle yükselen bir trendimize oluşturalım. Bir <clears throat> fiyatın şuradan bir destek bölgesi olduğunu varsayalım şimdi. Fiyat buradan çıktığında dostlar şu şekilde yükselen trendlerde yapılar çizmeye başlar. Bu bir yükselen trend swing yapısıdır. Şöyle bunu da yeşil yapalım. Bilinçaltımızın şey olması için. Evet. Şimdi bu bir yükselen yapıdır sevgili dostlar. Yükselen trend yapısıdır ve swing yapılı, yapısı, yapıdır. Yükselen trend swing yapısıdır. Şimdi burada nelere dikkat ediyoruz? Bu nasıl bir oluşuyor? Bunu bir anlamamız gerekiyor. Öncelikle sevgili dostlar, Bu bir fiyat bir bölgemizden tepe çıkartıyor. Gördüğünüz gibi sonra bir miktar geriye çekiliyor. Sonra bir tekrar yukarıya doğru gidiyor, hareketini yapıyor. Yeni bir tepe çıkartıyor bunun üzerine. Sonra yeni bir dip atıyor. Sonra yeni, tekrar bir tepe çıkartıyor. Daha sonrasında yeni bir dip atıyor. Dikkat ederseniz yeni tepeler çıkartıyor. Ancak attığı dipler sevgili dostlar bir önceki dibinin üzerinde kalıyor. Bir önceki dibini ihlal etmeyecek şekilde kalıyor. İşte bu yapılarda yükselen trend yapıları oluşmuş oluyor. Ve buralara şuradaki her bir bölgeye higher high denir sevgili dostlar. Çıkartılan yeni tepelere higher high denir. Yani tepe, yükselen tepe olarak bunu da Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Şimdi buradakilerin hepsi arkadaşlar higher high'dır. Higher high olarak bu şekilde bu market yapısını bozana kadar gider. Yani yükselen yapısını bozana kadar gider. Burada aldığımız aşağıdaki noktalara geldiği düzeltmelerine de buralara da sevgili dostlar higher low deriz. Yani yükselen tepe. <clears throat> High yüksek demektir. İngilizce'de low düşük demektir veya dip demektir. Tepe high tepe olarak kullanılır. Low da dip olarak kullanılır genelde. Şimdi H, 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 L, H, L, H, L, H, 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 H diye gidiyor baktığımız zaman. Higher high, higher high, higher high, higher high, higher low, higher low, higher low, higher low. Bu nedir? Yükselen tepeler, yükselen dipler. Dikkat etmemiz gereken şey nedir burada sevgili dostlar? Bir önceki tepenin üzerinde bir tepe çıkartılmış olması gerekir ve aşağıdaki dibin ihlal edilmemiş olması gerekir. Bakın burada dibini ihlal etmeden yeni dipler atarak, daha yukarıda dipler atarak fiyat devam ediyor ve aynı zamanda tepelerinin de üzerine yeni tepeler çıkartılarak devam ediyor. Bu yükselen bir swing yapıdır arkadaşlar. Bu şekildeki yükselişler marketin e, güvenli olarak yükseliş noktalarıdır ve marketteki yükselen trendin devam edip etmediğini veya nasıl e, hangi seviyede olduğunu bu yapıyı gözlemleyerek anlatırız sevgili dostlar. Dilerseniz şimdi daha iyi anlamak adına bunun bir de karşıt versiyonunu yapalım. <clears throat> Şöyle de bir tane de bizim düşenimizi yapmaya çalışalım. Düşen trendde bunun e, örneğini gösterelim.
Şöyle. Bunu da dilerseniz kırmızı yapalım. Düşen trend olmasından dolayı. Evet. Şimdi sevgili dostlar, şurada bir akümülasyon evresini atladık. Onu baş, diğer yayında bahsedeceğiz. Higher high demiştik. Burada yükselen tepelere gördüğünüz gibi yüksek tepeler bir önceki tepelerle gittiğinde higher high demiştik. Ve yükselen diplerle gittiğinde de higher low'lar demiştik. Yani yükselen dipler, yükselen tepeler demiştik. Şimdi bunu düşen trendinde nasıl oluyor? Fiyat sevgili dostlar belirli bir noktaya geldiğinde şöyle bir hareket yapmaya başlıyor. Yükselen diplerini ihlal etmeye başlıyor. Bakınız burada ne demiştik? Diplerin yükseldiğini görmüştük değil mi? Yükselen dipler görünüyorduk. Fiyat bir önceki dibinin üzerinde kapanışlarla diplerini yapıyordu, retestlerini veriyordu. Peki trend bozulduğunda, artık trend değiştiğinde ne oluyordu? Ne oluyor? Bu kez bakın bir önceki higher low seviyesinin yeni dibinin, yani higher tepesinin, higher low dibinin altında kapanışlar vermeye başlıyor. Ve yeni bir tepe çıkartamıyor. Higher high'ın çıkartamıyor. Peki bunu nasıl isimlendiriyoruz? Burada arkadaşlar <clears throat> yine benzer bir mantıkla ilerliyoruz. Bu artık lower high olmuş oluyor. Şöyle çizelim. Hızlıca hepsine koyalım kafanızda şekillenmesi için. Bakın burada bir sürü higher low'umuz oldu. <clears throat> Ee, yanlış yaptık. Pardon, bunlar higher high olacak. Böyle. Evet. Şimdi <clears throat> higher higher'larımızı çizebiliriz. Higher low'larımızı da koyduk. Bunları bilerek çizmenizi hazır hazırlamadık ki mantığını görebilmeniz için, daha e, çizerken daha nasıl detaylı göz aşinalığınızın olabilmesi için sevgili dostlar. Şimdi <clears throat> baktığımızda mantık ne demiştik? Buradaki yükselen diplerimiz, yükselen tepelerimiz. Bakın buraya geldiğimizde fiyat yorulduğunu hissediyoruz. Artık yükselen dibin altında bir kapanış geliyor. Bakın gördünüz mü burada? Ve bu kapanışla beraber fiyat yukarıya doğru gidiyor. Yeni bir tepe çıkartamıyor, çıkartamıyor ve higher low atıyor. Yani düşen bir tepe atıyor. Son attığı bu tepenin üzerinde, şu en büyük tepesi, bunun üzerinde bir tepe çıkartamıyor. Yeni bir dip atmasına rağmen yeni bir tepe çıkartamıyor. Ve buradan biz anlıyoruz ki <clears throat> Fiyat artık yükselen trend yapısını bozdu. Swing yapısını kırdı ve yeni bir e, evreye geçiş yaptı. Düşen trende evriliyor. Bunu nasıl takip ediyoruz? Bakın, lower low dediğimiz, yani düşen dip devamında lower low, düşen dipler atmaya devam ediyor. Fiyat burada yükselen diplerini korurken lower low'larda, düşen trendde diplerini koruyama, koruyamamaya başlıyor ve sürekli yeni dip atıyor. Ve yine sürekli yeni dip atmasına rağmen yeni bir tepede çıkartamıyor. Bakınız, burada bir tepe var. Bir yeni bir dip atıyor fakat yeni bir tepe çıkartamadan tekrar yeniden satılıyor. İşte swing yapı mantığı budur en temelinde arkadaşlar. Yükselen trendlerde dipler korunup yeni tepeler çıkartılırken düşen yapıda, swing yapıda swing bozulduğunda ne olur? Dipler ihlal edilmeye başlar ve yeni tepeler <clears throat> çıkartılamadan e, market düşüş evresine geçiş yapar. Temel mantığında higher high ve higher low'ların e, bozulup yerini lower low ve lower high, yani düşük tepelere baktığını görüyoruz. Bakın, şöyle bir trend çizgisi attığımızda örneğin gördünüz mü? Yükselen diplerin ihlal edilmediğini görürüz. Burada tepeler çıkartılıyor fakat e, tepeler çıkartılıyor ve dipler e, ihlal edilmiyor. Tam tersinde baktığımızda market artık bozulmaya yüz tuttuğunda ne yapıyor? Bakın, düzenli olarak yeni dipler atıyor, trendini atarak, bozarak, e, yeni dipler atarak sürekli ilerlemeye gidiyor ve buna rağmen yeni tepelerde çıkartamıyor. Yeni dip atıyor, yeni tepe çıkartamıyor arkadaşlar. Buradan anlıyoruz ki marketin artık burada düşen trendine geçti. İşte burada yapının bozulduğunu görüyoruz sevgili dostlar ve bu yapının bozulması bizim marketin artık reversal dediğimiz tersine döndüğünü, trendin tersine döndüğünü anlamamızı sağlayan araç olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bunların biraz daha detaylı kısımları var. Burada marketin nasıl kırıldığını nasıl anlayacağız? E, buralardan nasıl e, işlemlere girebiliriz, pozisyonlara girebiliriz? Onları aşama aşama işleyeceğiz. Öncelikli olarak kafanızda oturtmanız gereken kısım budur sevgili dostlar. Fiyat yükselen diplerle gidiyor ve tepeler çıkartıyorsa sürekli olarak bu bir e, bullish, yükselen bir trend yapısı içerisindedir. Swing yapısı yükselen şekildedir. Sonrasında fiyat yorulduğunda, şurada olduğu gibi yorulduğunda yükselen diplerini bırakıp yeni bir dip atıyor ve yeni bir tepe çıkartamıyorsa trend tersine dönmüş, kırılmış ve artık market yapısı aşağı doğru hareket edecektir anlamına geliyor sevgili dostlar.
Bu mantığı kafamızda oturtmamız gerekiyor. Gelin isterseniz bunu biraz örneklerle şekillendirelim. Canlı grafikler üzerinde daha iyi anlamış oluruz. Bakın hemen şurada tool'umuzu alalım. Bakın market bir dip atıyor sevgili dostlar. Sonra bir tepe çıkartıyor. Sonra bir dip atıyor. <clears throat> Burada e, şurayı baz almamız gerekiyor aslında. Şöyle yaptığımızda daha net olacak. Gördüğünüz gibi market burada ne yapıyor? Şunu yeşil yaptığımızda yeşil alanda sevgili dostlar yeni tepeler çıkartarak ilerliyor ve burada daha devam ediyor bu. Fakat e, aynı zamanda yeni diplerinde, yani diplerinde ihlal etmiyor. Bir önceki dibini korumaya çalışıyor sürekli olarak. Ve bu dibi koruyarak yeni tepeler çıkartmaya bakıyorum. Buradaki bir tepesi var. Burada da bir üzerine tepe çıkartıyor. Sonra devamında retestine geliyor. Retestine geldiğinde buradaki dibini ihlal etmeden gitmiş oluyor. Yukarıya doğru yükselmiş, devam, trendini devam ettirmiş oluyor sevgili dostlar. Bir de bunun yine aynı şekilde ters taraflı olarak e, short mantığında da bakmak gerekir. Yani short mantığı için de örnek verelim dilerseniz. Onu da yine burada bakalım. E, şurada çok tatlı bir örneğimiz var bakın. Her yerde görebilirsiniz bunları dostlar. Bakın fiyat <clears throat> burada yükselen tepelerini yaparak gidiyor. Diplerini ihlal etmiyor ve sürekli yeni tepe çıkartıp diplerini koruyor. Fakat sonrasında bakın yapı bozuluyor. Aşağıya bir yeni bir dip atılıyor. Şuradaki diplerin tamamı ihlal ediliyor. Sonra yeni bir tepe çıkartmaya gidiyor. Fakat tepe çıkartamıyor. Düşük bir tepe çıkartıyor ve yeni bir dip atıyor. Devamında tekrar bir tepe çıkartma eğilimine gidiyor ve tekrar ee, satılıyor ve yeni bir dip atıyor. Bu şekilde sürekli olarak dipleri bozuluyor gördüğünüz gibi. Yani dipleri, yeni dipler atılıp yeni tepeler çıkartılamıyor. İşte bu marketin kırılma noktası burası olmuş oluyor. Şimdi buna hangi zaman diliminde bakmak gerekiyor? Dilerseniz biraz onlara değinelim. Sevgili dostlar, H T F dediğimiz geniş zaman diliminde swing yapıyla e, L T F dediğimiz düşük zaman dilimindeki yapı birbirinden farklı kavramlardır. Yani market genel yapısında Şöyle örnekleyelim. Mesela günlük yapısında veya dört saatlik H T F dediğimiz baz aldığımız yapıda bu şekilde yükselen tepelerle gidiyordur. Bir yükselen trend vardır. Fakat gün içinde şöyle düşen trendde sergileyebilir. Mesela burada şöyle baz aldığımızda şöyle çizersek. Hı. Şimdi <clears throat> bu diyelim ki şu yeşil çizgimiz ana trend çizgimizdir. Geniş zaman dilimindedir. Haftalıkta olabilir, aylıkta olabilir veya günlük yapıda olabilir. Fakat gün içi yapında daha düşük zaman dilimlerinde market işte beş dakikadır, on beş dakikadır böyle ara trendlerde verebilir. Yani düş-, iki trend birbirinden tersine olabilir. Aynı anda ikisinin de yükseldiği de olabilir. Mesela aynı şekilde burada yükselen tepelerle giderken hem H T F'de hem L T F'de düşük yükselen tepelerle gidiyordur. Sonra fiyat bir yer yorulduğunda reteste gelirken yükselen trend devam ediyorsa bile düşen bir trend vardır. Yani gün içerisinde böyle bir daha düşük zaman dilimlerinde düşen trende girebilir. Aynı şekilde bunun sevgili dostlar düşerken de yükselen trende gir, evrelerine de girebilir. Yani şöyle bakalım, H T F'den baktığımızda, e, daha geniş zaman diliminde böyle yük-, düşen bir hareket şekilde grafikler çiziyordur. Yani yapısı vardır. Düşen trendin içerisindedir. Swing yapısı, e, bu şekilde kurgulamıştır. Düşen trend swing yapısıyla ilerliyordur. Fakat aynı zamanda şu aralarda örneğin yükselen trendlere vardır, giriyordur. Bu gün içerisinde veya daha düşük zaman dilimlerinde böyle yükselebilir. İşte swing yapıyla, geniş swing yapıyla, H T F yapı, swing yapıyla L T F swing yapıyı birbirine karıştırmamak gerekiyor. Neden? Çünkü bir pozisyon alacaksanız swing'de daha genel yapıda mesela buradan aldığınız pozisyonu pozisyonla buradan aldığınız, e, gün içerisindeki pozisyonun çalışma mantığı olmaz. Neden? Buradaki aldığımız pozisyon H T F'de daha geniş zaman diliminde. Geniş zaman dilimi küçük zaman dilimlerinden daha önemlidir. Fiyat daha geniş zaman dilimlerindekine uyum sağlamaya har-, yönelir. O yüzden düşük geniş zaman dilimindeki H T F'deki pozisyonlarımızı alıyoruz. Yani buradan aldığımız pozisyonla, e, bunları karıştırmıyoruz. Analizimizi, analizlerimizi yaparken hani şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela haftalık bir yükselen trend vardır. Swing yapıda yükselen dipler atılıyordur veya günlük yapıda şuradan bir long almışsınızdır. Günlük diplerini ihlal etmeden devam ediyordur. Fiyat yukarılara gidiyordur. Buradan aldığınız işlemle daha yukarılara hedefleyebilirsiniz. Fakat gün içerisinde örneğin iki gün yükselmiştir. Yükselen trendin devam ediyordur. Fakat üçüncü gün o gün biraz daha aşağı gelmek işte retestini yapmaya gelecektir. Satış odaklıdır. Buradakinde de aldığımız pozisyonlarda gidip buradan almıyoruz. Neden? Swing yapılarını gözlemlememiz gerekiyor. Şimdi swing yapılarda change of character, e, karakter, bununla beraber market, e, market structure, e, Break of structure gibi kavramlar var. Bunlara bir sonraki videolarımızda parça parça değineceğiz kafanızın oturmaması, karışmaması için, kafanıza tam oturması için. Swing yapıları bu şekilde ezberleyebilirsiniz sevgili dostlar. Dip, yükselen dipler, yükselen tepeler. Burada gördüğümüz gibi bir yapımız var. Düşen trendlerde lower high'lar, diplerimiz ihlal ediliyor. Bunu ajandanıza not alınız. Yükselen dipler şurada olduğu gibi bir kez daha üzerinden son kez geçelim. Yükselen dipler, yükselen tepeler, yeni tepeler çıkartılarak gidiyor. Bu yükselen bir swing yapısı. Market burada bir <clears throat> kırılıma uğruyor. Devamında yüksek yüksek tepeler artık düşük tepelere dönmeye başlıyor. Yeni tepeler çıkartılamıyor. Daha alçakta tepeler çıkartılıyor. Bununla beraber de dipler sürekli olarak ihlal edilerek hareket ediyor. Bu da düşen bir trend swing yapısı olmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Dilerseniz e, diğer videolarımızla geçelim. Genel mantığın, swing yapının genel mantığı budur arkadaşlar. Bunu e, bu kavramı kafanızda oturttuğunuzda marketin e, okumanız, marketi neler yaptığını anlamanız çok çok rahatlaşacaktır. Bunu günlük analizlerinizde, haftalık analizlerinizde, aylık analizlerinizde kullanabilirsiniz. Örneğin günlük analizlerinizde e, yine bir market yükselen dipler mi atıyor, düşen tepeler mi atıyor, yeni tepe çıkartabiliyor mu, çıkartamıyor mu? Bunu anlamamız, yani anlayarak da fiyatın market hakkında, marketin fiyatın ve marketin hakkında yorumlarda bulunuruz. Artık tepeler çıkartamıyorsa örneğin mesela tepe, düşük tepeler çıkartmaya başladıysa ne yapıyoruz? Buradan marketin zayıfladığını anlamaya başlıyoruz. <clears throat> Market yükselen diplerle gidiyor sürekli olarak ve tepede çıkartıyor. Demek ki trend devam ediyor. Demek ki trend güçlü. Henüz bozulma yapısı yok, değil mi? Yani böyle düşünüyoruz. Market düzül, diplerini ihlal etmeye başladığımızda artık tepede çıkartamadığımızda ne diyoruz? Ha, market artık bir şeye geldi. Bir doygunluğa ulaştı. Bir direnç bölgesine geldi ve yapısını bozmaya başladı. O zaman ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Higher, e, lower high dediğimiz işte bu. Düşük tepelerin oluştuğunu gördüğümüzde market artık geri düşüyor. Bir e, trendini bozdu. Yükselen trend kırıldı. Artık short pozisyonlara bakmak daha mantıklı olacak. Yükselen trendlerde arkadaşlar long pozisyonlara bakmak daha önemlidir. Ben buralarda yakalamak istiyorum diyorsanız L L T F'de zaman dilimlerine gün içindekilere giriş yapılabilir. Ama genel olarak yükselen trend içinde shortlamaktan ziyade fiyat geldikçe longlamak daha mantıklıdır. Düşen trendlerde de short longlamaktan ziyade shortlamak daha mantıklı olur genel itibariyle. Fakat H T F'deki yapınızı, swing yapınız doğru olduysa çift taraflı olarak da işlem alabilirsiniz. Mesela burada bir long pozisyon aldınız. Buraya gittiniz. Bir kar alırsınız. Market daha düşük zaman diliminde beş dakikada, on dakika, on beş dakikalık grafiklerde artık yapısını bozmuştur. Düşen, düşme sinyali veriyordur. Yani bir düşük e, gün içerisinde. Buradan short alırsınız. Buraya getirirsiniz fiyatı. Destek bölgenizi belirlersiniz.
Buradan da shortunuzu kapatır. Kapatmış olursunuz. Longunuza ekleme yaparsınız. Şuradan bir kar almış oldunuz. Burada pozisyonunuz hala açık. Long pozisyonunuzun çoğunluğu açık. Aşağı doğru bir short aldınız mini scalp şekilde. Buradan bir kar ettiniz. Bu scalp'tan aldığınız, e, scalp short'tan aldığınız karın bir kısmını buraya longa tekrar yatırırsınız. Bu şekilde götürürsünüz. Çalışma mantığınız bu olur sevgili dostlar. Swing yapılarda bir de değinilmesi gereken noktalar şudur. Bunlar girişleme, giriş bölgeleri olmasıyla mütevellit arkadaşlar. Her bir tepe çıkıldığında, yeni tepe çıkartıldığında, yani burada bir dip atıldı, burada yeni bir tepe çıkartıldı. Artık şuradan işleme girdik diyelim. Yeni bir bu, bu tepeyi gördükten sonra stop bölgemizi buraya çekebiliriz. Daha swing taşıyacaksak. Çünkü neden? Swing işlemde birkaç günlük, yani bu şu yapı H T F'de çalıştığını düşünde birkaç gün, belki on beş gün, belki bir ay bu yapıyı koruyacak. Belki iki ay, üç ay ya da altı ay koruyacak. Onu bilmediğimiz için her tepe bu şey olur çıkartıldığında bir sonraki dibe short, e, stop bölgelerimizi çekebiliriz. Aynı şekilde her, e, short pozisyon için bunu yorumlayacak olduğumuzda, örneğin şuradan bir short pozisyona girdik. Buradan karımızı aldık. Yeni bir tepe oluştu. Şuradaki aşağıdaki yeni bir dip oluştuğunda artık stopumuzu buraya çekebiliriz. İşlem girişimiz burada, stopumuz burada. Bu dip oluştu. Fiyatın yukarıya tekrar bir lower high yapmaya gittiğini görüyoruz diyelim. O zaman da buradan stopumuzu buraya çekiyoruz. İşlemimiz hala burada açık. Yine aynı şekilde buradaki yapıları da longlayabiliriz. Ana trendde short'ta oluruz ama H mantığıyla hedgeleyerek, yani ters oran ters yönde işlemler açarak iki taraflı çift yönlü kazanabiliriz arkadaşlar. Çalışma mantığı swing yapıların budur. Dilerseniz bu videoyu buradan noktalayalım. Diğer e, swing yapı ile ilgili ana e, karakterlerimiz nelerdir? Ana detaylarımıza diğer e, swing yapıyı anlamak için kırılımları neler var, neler nasıl kırılır, bunlara diğer videolarımızda değinelim sevgili dostlar. Şimdilik burada noktalıyoruz. Kendinize iyi bakın sevgili dostlar. Sevgiyle kalın, bilgiyle kalın.